Bugün Car for Sale'nin 3. bölümünü çekiyoruz. Bu arada oyunu 2-3 kişiye çekilişle vermeyi düşünüyorum. Çekilişe katılmak çok basit. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, Instagram'dan beni takip etmek, yorumlara Instagram adresinizi yazmak ve son olarak da yorumlara bıraktığım Discord sunucusuna gelmeniz yeterli. Oyunun çıkmasına az kaldı. Oyun çıktığında halledeceğiz onu. Şimdiden birer tane like atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hızlıca oyuna geçelim. Şimdi gözümüzü açtık. Saat sabahın 7'si. Biz uyanır uyanmaz ne yaparız? Kumara gider, bütün varımızı yoğumuzu basarız. Bizim başlangıç bu. Güveniyorum ya baştan. Patlatmam ben. Dayı ne yaptın? Selamun aleyküm. Geçen burada oynayacağım bu sefer. 62 bine bastım. 9. 18. Tamam aldık ya. Tek de aldık gittik. İşte bu ya. 125 bin çıkış tamam. Güzel bir güne başladık. Ben her sabah ama bugün fena patlayacağım ha. Şimdi ofisimizi açalım gidip. Evet. Ofisin önünü bir temizle. Bak araba falan hiçbir şey yok. Araba pazarını beklesem mi ya? Araba pazarı hangi gündü? Pazar günleriydi galiba. Perşembedeyiz. Ben en iyisi araba pazarını bekliyorum. Çünkü param çok iyi. Aa tamam, cuma günü açılıyormuş araba pazarı. Hemen buradan araba pazarı. Şimdi şuradan bize güzel bir araba 100 bine. 100 bine güzel bir araba. Hocam. Of, Audi. Ablam kaça satıyorsun Audi'yi? 8000 mi? Bu mu 8000? Allah Allah. Bu Mercedes. 47.000. Az. Bu ne? Toyota Supra. 67.000. Olabilir. Hocam Mustang var burada. 42.000. Oğlum bunlar ucuz lan. 61.000'e bunu satıyor. Ha, o zaman şey yapacağız. Hocam bir Supra alayım ben. Şimdi arkadaşlar pazarlıkla bir Supra alıyorum 60 bine. Verirse. Ver la. Verdi lan. Oy. Ne diyorsun? Tamam, Supra'mızı çektik. Aman diyeyim dur. Şimdi 65.000 kaldı. Ona da bir tane araba çekerim. Bu ne kadardı? Chevrolet. 61.000. Ha, bu olabilir. Mustang ne kadardı? 40. Tamam. Chevrolet alıyorum.
61 bin. 50 bine ver lan. İyi pazarlık yapıyorsunuz he. Oha, 61 bin araba 50 bin al. Ananı avradını. Oğlum bu. Bununla gideceğim ya, bu fenaymış. Bunu ben tamire gönderiyorum. Aa, yetenek puanı geldi. Pazarlığı fullledik. Şimdi sağlam satışlar yapacağız artık. Hocam ben evime bununla giderim ya. Uy, ne gidiyor lan? Makine manyak. Uy. Ne diyorsun ya? Seni bir tamir ettirelim biz bakalım. Bunlara var ya çok fena fiyatlara vereceğim ben. 1100 tamir et. Hocam sen de bir Supra'ya el at. Tamam. Bebekler tamir oluyor. Bunlara güzel bir boyadık mı bir de? Ve hala 14 binim kalmış. 14 bine gidip kumar mı oynasam? Para kaynağı belli arkadaşlar. Buraya geliyorsun. Buraya geliyorsun. Oturuyorsun. Hayır, buraya oturacağım bu sefer. Küsuratı basayım ben buraya direkt. 4000. Bas. 6. 12. Kart. 21. Kal. Aldık, tamam, bu kadar. Oğlum ben kumarda fena kazanıyorum ha. Neyi de kaybettiğimiz belli. Ofiste çok kirli diyor. Onu bir temizleyeyim ben ya. Gel lan buraya. Hop. Hop. Tamam. Artık tertemiz. Hocam ne oldu arabalar? Supra'nın tamiri bitmiş. Şimdi bir de onun boyasına falan bakalım ne durumda. Boyan falan ne durumda? %62 boyalı. Ha, rengi mevcut renkliymiş. Bunu ben bir güzel bir boyatayım. Ne oldu lan? Hop. Abicim selamlar. Tüm araba 300'e boyuyormuş. Cilayı bassam mı ya? Oy ne güzel parlıyor lan. Ben buna cila da basacağım. Şöyle. Araba, boya. Oy. Ne diyorsun ya? Ya benzinlikte senin bir foton almayalım mı ya? Oğlum bu arabayı kendime mi alsam, ne yapsam?
Çok iyi lan makine. Bunun şurada şöyle bir fotosunu alayım ben. Oğlum insan satmaya kıyamaz lan bunu. Supra'nın yeni modeli galiba. Tamam, bebeğimizin fotosunu da aldık. Şimdi güzel bir banyo yaptıralım. Gel. Tertemiz oldu. Şimdi buna bir de buradan benzin takviyesi yapıyoruz. Hop. Tamam. Hocam fulle bunu. Konuş, yakıt ekle. Fullleyemiyor mu abi direkt bunu? Ha, buradan fullüyormuş. Hop tamam. Yakıtı da full. Ne kaldı bunun? Şu anda bunun eksiği ne? Hiçbir şey. Benzin 79. Ben bunu direkt satışa veriyorum. Bunu manyak fiyata koyacağım bu arada. En az 50 bin bu. Şöyle güzel bir park edelim bunu. Yerini de boyatıp güzel bir yıkatacağız. Gel bakayım buraya. Senin boyan ne durumda? Hiç bakmadık ama. Senin boyan ne durumda? Tamam, senin boyaya ihtiyacın var. Sana biz güzel bir renk ayarlayalım. Parlaklığı, metali bas buna. İşte bu. <laughs> Oğlum ne diyorsun ya? Kirli miydi bu? %44 kirli. Direkt yıkatmaya. Direkt yıkat, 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 yıkat. Daha ilk benzinini doldurayım, sonra yıkatayım. Fulla bunu. Tamam. Yakıtımız da full. Bunlara var ya sağlam gidiyor. Konuş, yıka. Evet, ikinci bebeğimizin de yıkaması bitti. Gel oğlum ya. Nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor?
Aa, onun fotosunu unuttuk. Ben bunu şöyle yeşillikte çekeyim ya. Şöyle yolun ortasında. Ama akşam oldu. Ben bir yatayım. <laughs> Araba yolun ortasında bıraktım ama bir şey olmaz herhalde. Bunun duruşu kes. <laughs> Oğlum bu Supra'dan daha iyi ya. Baksana şuna. Arkadan da alayım. Şuradan da alayım bunu. Fena. Biniyoruz. Bunu satışa götürüyoruz. Ne oluyor lan? Ofis ne kirlendi? Temizler burayı. Evet, makinaları park ettik. Şimdi ne yapacağız? Gidip satacağız bunları güzelce. Hocam web sayfası. Toyota Supra. İlan ismi Supra. <laughs> 60 bin yapılan masraf. Hocam 60 bin. 150 bine gider bu. Tamam, bunu 150 bine koyuyoruz. Supra'ydı değil mi? Bu Supra nerede? Supra burada. Bunun ben 2-3 fotoğrafını daha çek. Fotoğraflar niye böyle karanlık gözüküyor burada? Hocam Supra'mız nerede bizim? Tamam, buldum. ABS'si, TCS'si her şeyi var. Koy satışa. Chevrolet. Uy, bu var ya, bunu daha sağlam. Oğlum kamyon niye koydun? Bunu daha sağlam fiyatlara koymayı düşünüyorum. Chevrolet. Temiz. Yıl 1969. 50 bin diyor. Buna da 150 bin diyorum ya. Koy satışa. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bebeklere 150 binden koyduk buraya. Bakalım alan olacak mı? Ofisi aç oğlum. Ofis niye kirli? Nerede o çöp? Ablam direkt almaya mı geldin 150 bine? Ne oldu lan, nereye gidiyorsun? Ha, Supra'ya gelmiş bak. Daha yüksek. Bu fiyat bütçeme uygun değil, 54 bin. Yok oğlum, manyak mısın sen ya? 150 bin. Teklif et. Yok, düşüremem. Sen terk et. Satma satma satma. Terk et burayı.
Oğlum 54 bine ben sana nasıl vereyim? Ablam hoş geldin. Chevrolet 150 bin. 64 bin mi? Satma. Gelecek arkadaşlar bu iyi fiyatlara. Ha, abim gelmiş. Abim hoş geldin. 147. İşte bu ya. Bak 147 bin alayım diyor ya. Şimdi ben buna 50 bin almışım. 1000 masraf <laughs> yapmışım. Sat tabii oğlum. 164 bin paramız oldu. Oğlum çok iyi ya. Yok mu hocam Supra isteyen? Abicim hoş geldin. 150 bine vereyim direkt. 140 da olur sana. 140 da olur. Fiyatı değiştirmeden <laughs> anlaşabiliriz. Al abim. 312 bin param var artık arkadaşlar. Hayırlı olsun vatana millete. Ben bunu gider şimdi araba pazarını beklerim ki. Cumartesi. Perşembe 2 gün sonra araba pazarı açılıyor. Ben araba pazarını bekleyeceğim. Araba pazarı. Aa, pazar açık tamam. Günaydın. Şimdi bu paraya gidip kumara basamam tabii. Kaybetme riskini göze alamam. Artık kumarlık bir şeyimiz kalmadı. Böyle pazardan güzel güzel araçlar alıp satacağız. Oğlum pahalı bir şeyler yok mu? Oo. Oo, Ferrari diyorsun. Ne diyorsun ablam? 367 bin diyorsun ablam. Pazarlıkla bana bunu 300'e versene. Versen 300 bine. Oğlum 300 bine <laughs> Ferrari aldım şu anda. <laughs> Sese bak. Oğlum ne diyorsun ya? Ben bunu direkt satarım ki. 1 milyona koyayım mı bunu? Ferrari oğlum sonuçta 1 milyona gider bu. Bir dakika bunun tamiri falan ne durumda? Hasar 24 boyalı. Tamam bunu hemen her şeyini güzelce yapalım. Bir de Ferrari'ye de kırmızı yakışır. Dur hocam. Muammer Usta benim Ferrari'yi bir tamir et bakayım. Muammer Ustam bir el atsın ona. Kırmızıya boyayıp cilayı çekelim. Ustam bitirdin mi? Teşekkür ederim. Gel bakayım buraya. Hop. Tamam. Şimdi. Abim buna bir kırmızıyı ver bakayım sen şöyle. Kırmızı Ferrari severiz. Boya. Cilaya gel buradan. Bunu parlat böyle bir. Üf. Şöyle mi? Böyle. Lan bu ne oğlum? Bunu bir de modifiye edeceğim ben. ABS falan varsa yoksa onu takacağım. Bakayım lan var mı? Gözüküyor mu burada?
ABS, ESP, yarış kit her şey takılı lan bunun zaten. Lan bunun her şey takılıymış. Ya bunun benzinlikte bir foto. Bunun şöyle benzinlikte bir fotosunu almayalım mı ya? Tablet. Oy, ne diyorsun ya? Buna bir de banyo yaptıralım biz. Yıka. 1 milyonu alırlar mı lan acaba? Deneyeceğiz. Bence alırlar. Almazlarsa düşürürüz yani. Ne olacak? 300 bin aldık zaten. Sese bak sese. Tamam, bunun yakıtı bitmiş bunun. Fulle bunu. Tamam. Seni şöyle güzel bir park edip satalım. Bu sene buraya park edelim. Şöyle. Tamamdır. Fotomuz da hazır. Oğlum bunu var ya çok 1 milyon ya bu. <laughs> Tam 1 milyon durmuyor mu? Baksana şuna. Abi bunu alacak mısınız 1 milyona ya? Web sayfası. Le Ferrari. Ferrari. Temiz. Öğretmenden. <laughs> Yok, öğretmenden temiz Ferrari satıyorum. Bir foto daha koyayım buna. Çektim galiba ben bunu. Evet. Böyle önden güzel bir foto. Şu da olur. 1.000.00 1 milyona koyuyorum şu anda bu arabayı. Koydum. Hocam alacak var mı çok merak ediyorum. Ben bunu 1 milyona koydum. Gidip 5000'e kumarımı oynarım. Dayı ne yaptın? Ferrari satmaya başladım ama ben sen dur hala burada. Bundan bir bira alayım. Ve birayla beraber Ne oldu lan, başım dönüyor. Aa. <laughs> Karakter direkt sarhoş oldu. Lan yan döndüm, ne oldu? Bas 5000'e. 6. 12. 15. Oo, riskli kal. Patladık bu sefer. Patladık bu sefer. Patladığım an direkt bırakırım. Oğlum, karakter yamuldu lan. İşte içmeseydik kazanırdık kumardan ama. Muammer Usta burada ama. Muammer Usta ne yapıyorsun? Ben biraz içtim, kusura bakma abim. Hocam ne yapıyorsun? Oğlum dönüyoruz lan. Yok mu Ferrari alacak? Arkadaşlar Ferrari satıyorum 1 milyona. Sesimi duyan yok mu? Yok galiba. Ben de sarhoş oldum galiba <laughs> karakter içerken. Dayı ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum Ferrari aldım, Ferrari, haberin olsun. Sen hala burada elinde bira. Burada bekle sen. Yok hurda falan yoktu artık sana. Ben gidip yatayım en iyisi. Ofisimiz açık. Kirli değil. Yattık uyandık. Aha ablam gelmiş. Ablam 1 milyona Ferrari bak hiçbir yerde bulamazsın. 1 milyona Ferrari göster bana. 264 bini düşüremem abla, yürü git ya. Araba 300 bin aldım zaten. Şu evi de yakında satın alacağız büyük ihtimalle. Onun yanına yapmışlar. Bak üst katı yapmışlar sanki içine. <laughs> Dur bakayım. Bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz. Ha bak içi falan yapılmış aynen. Bu evi açacaklar yakında büyük ihtimalle. Aynen. Odaları tasarlanmış. Ben gidiyorum ya kumar. Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Arabaya müşteri bekliyoruz. Beklerken boş boş durmayalım. Selamun aleyküm. Yine ben geldim. 10'la başladık. 19 kaldı tabi. Direkt kal. Sen onu 21 yaparsın ama. Yapamadın. 3000 at. Başla 3. 13. 10 verme. 23 patladı. At yarısını 7. 17 kal. Kal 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 kal. 15 20 kaybettim. <laughs> Tamam. Hepsine bas. 9 15 kal. O da 15 yapacak. 19 14 24. Güzel. Tamam, ne battık ne şey yaptık ama hala müşteri yok. Yan masaya geçelim o zaman. <laughs> 9 14 kart 22.
Başla. 10, tamam, buradan alırım ben. 16 yani 6 diyor. 12 kart 20 992 param kaldı ama hatta şöyle otobüs parası bırakıp hepsini basacağım. Oğlum 1 milyon aracımız var lan. 15 kal. 6'dan alacak ya. 21 yaptı adam. Yakışmadı Elon Musk. Ben bunun üstüne içerim. Abla niye iki kişilik bira içiyorsun? Onu anlamadım ben pek ama. Bu abim de bayağı alkolik. Şuradan ağzımı dayayamıyor mu ya? Aa, abicim merhabalar. Ben sokak fotoğrafçısıyım da tarzını çok beğendim. Şöyle 2-3 fotoğrafını alabilir miyim ya? Şöyle 2-3 fotoğrafını alıyorum hemen abicim. Şöyle. Oy dayım fena çıkıyorsun he. Şurada. Oğlum. Nesin lan sen? Bakacağım mı? Göstereyim fotoları sana. Bak. Abi senin fotolar yok. Sadece arabaların fotosu mu gözüküyor? Neredesin lan? Abi ben sana onları sonra gösteririm, tamam mı? Şey yapma sen, üzülme. Hallederiz sorunu. Evet, ofise yine müşteri gelmiş. Oğlum şu arabayı artık alın benden ya. La şu aracı benden al, gideceğim bütün parayı basacağım. Kumara. Gel. Abicim hoş geldin, selamlar. 700 bin. Şükür ya. Abim gel. Abim ben senin bir fotonu çekeyim ya. 700 bin aldın sen bu aracı. Dur abim hayırlı olsun. Şöyle Instagram'a atarsın bunu. Bunu sana vereceğim. Al ya, al git. Al git. Oh. Evet, 700 bin paramız oldu anlık. Araba pazarı açık mı değil. 600 bine falan araç varsa direkt alacağım oradan. Şükür ya. Ne bekletti bizi Kamiller. Sen Porsche mu satıyorsun yine ya? 213 bin. Mustang ne kadar ablam? 42 bin mi? Mercedes? 47 bin. Niye ucuz lan bunlar? Bu ne? Bu kapı mapı komple değişmiş. Oğlum bu nasıl araba pazarı ya? Niye ucuz bunlar?
Neyse. Almıyorum. Para kalsın şimdilik. Ofisime dönüyorum ben. Ofisi geliştiririz. Ama bir sonraki bölümde tabii. Şöyle bunları atalım. Bunu da at. Bunu da at. Tamam. Güzel bir gün geçirdik. 700 bin dolarımız var. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz <laughs> birer tane like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Şimdi bir sonraki bölümde 700 bin parayla ofisimizi geliştiririz. Güzel bir araba alırız. Kendimize de araba çekeriz. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.